fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına, bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kalyonlarını, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına, yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana, Koşup geldim. Eleştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman Anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığımın atar damarlarında. Hangi yıldızdır bilmem. Gözlerin kayar da üzeri mürüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ısırap vadileri. Silik renkleriyle adımlarıma silinmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa Rüveyda, baştan başa ben, kevser akan, gül kokan bir kalbin peliziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı, bir doğrulsam eğrildiğim yerden. Ağır Tan yerin eliferlerin, alaca bir at koşar içimde. Ezer toynaklarıyla anılarımı. Sular köpürmemeliydi Rübeyda. Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret selvilerinin. Ben zehir alışkanım. Şerbete değil. Rüyalar nefret eder avari duruşumdan. Kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber. Ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş yargılamak için zeval kayıtlarını inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem. Ellerin uzanır da gönlüme rüveyda. Derinden bir ok saplanır bağrıma. Beynimi çağıran bir sese doğru. Alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Varlığın cinayettir memleketimde işlenen. Akıtır kanını asil pehlivanların. Yokluğun sükunettir. kuşatır evrenimi. Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın. Artık eskisi gibi bakmıyorsun. Gözlerinde bir kız otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin. güneş bir anne gibi dururdu baş ucunda. Artık dokunmuyor ki akgüdün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem. Endamın sarar da benliğimi. Ben beni tanımam kaldırımlarda. Kafesleri yutan kafese doğru Alatça bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına, Duydun mu orkideyi orkideye duadan birini? Bu ısmarlamı yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler. Göz yaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem, Hüzün soluk bir dünyanın mezarında, Gömerip gurbetimi, Kapıdı karanlığa yesirip kapılarını, Meydan okuyuşun çağın ordularına, Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır, Duruklarından öte hevese doğru, Alaca bir at koşar içimde, Zamansız, Mekansız nefeste doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin. Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler. Lif lif yoldur seyyahı bedenimi. Ölümde haksızlığın hesabı çekildi. Hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer arkamda kare kare ömrümü belirleyen hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler